Evet arkadaşlar, Türk İslam Devletleri tarihiyle soru çözümümüze devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam dünyasına yaptıkları hizmetler arasında yer almamaktadır diye sorduk. Şıklara baktığımız zaman Halife-i Şii tehlikesine karşı korumak, Halife-i Şii tehlikesine karşı koruyan ilk Türk İslam Devleti Gaznelilerdir. Gazneli Mahmut Şii Buveyhoğulları tehlikesine karşı Abbasi halifesini koruyor ve bu koruma karşılığında da ilk kez Türk İslam tarihinde Sultan unvanını alıyor. İslam kültür ve medeniyetinin gelişmesini sağlamak ki yetiştirdiğimiz bilim adamlarıyla, yaptığımız mimari eserlerle İslam kültür ve medeniyetinin gelişmesine katkılarda bulunduk. Haçlılara karşı mücadeleler yaptık. Gerek Osmanlı Devleti'ni baz alırsanız, gerek Anadolu Selçuklularını baz alırsanız Haçlılara karşı başarılı mücadeleler yapmışlardır. İslam dünyasında birlik ve beraberliği sağlamak, halifelik makamını Yavuz Sultan Selim Mısır seferi sonrasında üzerine aldığında İslam dünyasında birlik ve beraberliği sağlamıştır. İslamiyet'in Afrika kıtasında yayılmasını sağlamak, İslamiyet'in olduğu bir yere İslamiyet'i yaymamız mümkün değildir. Örneğin Türklerin İslamiyet'i Afrika'ya yayması demek sanki İslamiyet'in ortaya çıktığı Arabistan'a yayması gibi bir şeydir. Afrika'ya İslamiyet Türklerden önce 4 halife döneminde yayıldığı için bu Türkler için yapabilecekleri bir hizmet içerisinde yer almamaktadır. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Karahanlı Devleti'nin İslamiyet'i resmi din kabul etmesine rağmen İslam öncesi Türklük özelliklerini koruduklarının kanıtıdır? Baktığımız zaman tarihte İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam Devleti İtil Bulgarlarıdır. Orta Asya olarak aldığımızda ise Karahanlı Devleti olarak karşımıza çıkar. Karahanlıların en önemli özellikleri Karahanlılarda yönetici kadrosu da Türk, halk da Türktür. Bu yüzden İslam öncesinde Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenme, resmi dilin Türkçe olması, ülkenin hanedanın ortak malı sayılması, hükümdarların Han, Hakan gibi ünvanları kullanmaya devam etmeleri, kurultayı toplamaları, kurultaya hatunun da iştirak etmesi, ikili teşkilatlanma gibi İslam öncesi özelliklerini Karahanlı Devleti sürdürecektir. Bu yüzden doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olarak karşımıza çıkar. Karahanlılar Türk kültürüyle İslam kültürünü birleştirerek Türk-İslam sentezinin de ilk örneğini oluşturacaklardır. Gazneli Devleti'nin asıl kurucusu olan Sebüktigin'in çocuklarını yetiştirmek için onlara ahlaki değerleri ve tecrübelerini aktardığı eser aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu eserlere baktığımızda Siyerül Mülk, diğer bir ismiyle Siyasetname, Büyük Selçuklu Devleti'nde Vezir Nizamül Mülk'ün yazdığı ve Melikşah'a sunduğu bir eserdir. Divan-ı Lügatit Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan İçerisinde Türkçenin Arapçadan daha üstün bir dil olduğunu anlatmak amacıyla yazılan bir eserdir. Şehname Firdevsi tarafından, İranlı Firdevsi tarafından İskit-Pers savaşlarının anlatıldığı bir eserdir ki burada Alper Tunga da Afrasiyap olarak isimlendirilmiş eser de Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. Muhakemetül Lugateyn ise Çağatay Türkçesinin önde gelen isimlerinden Timur Devleti zamanında yaşayan Alişir Nevai tarafından kaleme alınmıştır ki bu eserde Türkçenin Farsçadan daha üstün bir eser olduğu anlatılmıştır. Pentname ise Sebüktigin'in çocukları için onlara nasihat özelliği taşıyan bir eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Büyük Selçuklu Devleti'nde hanedan üyeleri haklarından hangilerine sahiplerdir? Bu oldukça çeldirici bir sorudur arkadaşlar. Normalde Türk İslam Devletlerinde hanedan üyeleri herhangi bir yerde görevlendirildiklerinde merkezi otoriteyi korumak adına bazı olayları yapmaları engellenir. Örneğin kendi adlarına para bastıramazlar, hutbe okutamazlar, yabancı devlet elçileriyle görüşemezler. Ancak Büyük Selçuklu Devleti'nde bu böyle değildir. Büyük Selçuklularda güçlü bir merkezi otorite anlayışı yoktur. O yüzden hanedan üyeleri görevlendirildikleri yerlerde kendi adlarına para bastırabilirler, hutbe okutabilirler ve nevbet çaldırabilirler ki nevbet hükümdarın çadırının önünde günde 5 kez ezan vakitlerinden önce davul çalınması anlamına gelir. Burada Büyük Selçuklu Devleti hanedan üyelerinin 3 hakka da sahip olduklarını söylememiz mümkündür. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. Moğolların Batı Seferi'nin başlamasında etkili olan olay Otrar olayı ve bu olaya neden olan devlet hangisidir diye sorduk. Otrar olayı Harzemşah hükümdarı Muhammed'in Otrar valisi Moğol kervanları bölgeden geçerken yağmalattırır. Yağmalattırır ve Moğol kervanlarının başında bulunan kervan sahiplerini de öldürür. Bunun üzerine Cengiz Han tarafından Harzemşah hükümdarı Muhammed'e elçiler gönderilecektir. Ve yanlışlıkla siz bizim kervanlarımıza saldırdınız. İşte bu kervanların zararını ödeyin ve bu suçluları da bize teslim edin diyen elçilerin kafasını kestiren Harzemşah hükümdarı bu kestirdiği kafaları Moğol hükümdarına gönderince Moğolların Batı Seferi başlayacaktır. Ve Moğolların bu Batı Seferi Avusturya surları önüne kadar ulaşacaktır arkadaşlar. Moğolların Batı Seferi'nin başlamasında etkili olan devlet Harzemşahlar olarak karşımıza çıkacaktır. Gazneliler ve Karahanlılar'da örfi hukukun başında bulunan görevli kimdir diye sorduk. Arkadaşlar bu oldukça yanıltıcı bir sorudur. Emirüldat normalde Türk İslam devletlerinde örfi hukukun başında bulunan kişidir. Eğer bu soruya dikkat etmezsek direkt A şıkkını işaretlersek soru gider.
Emirüldat Gaznelilerde ve Karahanlılar'da yoktur arkadaşlar. Büyük Selçuklulardan itibaren başlar. Müstevfi Divan-ı İstifa'nın başkanıdır ve Divan-ı İstifa mali işlere bakar. Kadı zaten şer'i yargıya bakan görevlidir. Kadil Kudat ise kadıların başkanı anlamına gelecektir. Sultan Gaznelilerde ve Karahanlılar'da örfi hukukun başında bulunan görevlidir. Bu soruya dikkat etmenizi özellikle tavsiye ederim arkadaşlar. Farabi ile ilgili bazı özellikler verdik ki Farabi ile ilgili bugüne kadar KPSS sınavlarında iki tane soru gelmiştir. En önemli noktası ise Muallim-i Sani, yani ikinci öğretmen bize Farabi'yi direkt hatırlatacak noktadır. Bu durum yargılarından hangilerini doğrulamaktadır dedik. Türkler İslam medeniyetinin gelişmesine önemli katkılarda bulunmuşlardır. Tabii ki yetiştirdiğimiz bilim adamlarıyla, yapmış olduğumuz mimari eserlerle, sanatsal eserlerle İslam medeniyetinin gelişmesine katkıda bulunduk. Bilim adamları birçok alanda çalışmalar yapmıştır ki Farabi'ye baktığınız zaman metafizik, fizik, mantık, astronomi, siyaset ve musikiye dair yazdığı 160 tane eseri olması birçok alanda çalışma yaptığının da bir göstergesidir. Türkler pozitif bilimlerin gelişmesinde etkilidirler. Tabii ki baktığımızda bu bilimler içerisinde astronomi olsun, fizik olsun pozitif bilimlerin içerisine girer ve bunların gelişmesinde de etkili olacakları için doğru cevabımız her üç öncül olacak. Yani Edirne doğru cevabımızdır. Vakıf toprakları. Vakıf toprakları deyince bu toprakların gelirleri halkın sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için ayrılan arazilerdir ve gelirlerine hükümdar da dahil hiç kimse karışamaz. Vakıf arazilerinin denetimini kim yapar derlerse tabii ki kadılar yapacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin giderleri vakıf arazilerinin giderlerinden karşılanmış olamaz? Şimdi burada biz sosyal kurumlara bakacağız. Medreseler sosyal kurumlardır. Medreselerin tüm giderleri vakıflar tarafından karşılanır. Camiler, darüşşifalar, darüşşifalar hastanelerdir. Aşevleri imarethane olarak geçer. Burada yoksullara ve öğrencilere ücretsiz yemek dağıtılır. Bu dördünün giderleri vakıflar tarafından karşılanacak. Ancak kışlalar askeri kurumlardır. Askeri kurumların giderleri ise bizzat devlet hazinesinden karşılanacaktır. Burada doğru cevabımız Denizli şıkkı olmalıdır. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan aşağıdaki faktörlerden hangisi Selçuklu ülkesinde dini birlik ve beraberliğin bozulmasında daha etkili olmuştur deniliyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma sebepleri içerisinde verilen 5 şıkkın 5'i de vardır arkadaşlar. Oğuz isyanı özellikle Alparslan'dan itibaren devlet kademelerinde İran ağırlıklı devlet adamlarına yer verilmesi ve Türkçenin ikinci plana atılarak Farsçanın ağırlık kazanması Oğuz Türklerinin tepkisine yol açar ve isyan patlak verir. Veraset sistemi ki özellikle Melikşah'ın ölümü sonrasında Fetret devri yaşanacaktır Büyük Selçuklu'da. Ülke hanedanının ortak malı olduğu için kardeşler arası hanedan üyeleri arasında taht kavgaları yaşanmıştır.
Ki Denizli şıkkında da taht kavgaları vardır zaten. 1141 yılında Moğol Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı'nda alınan mağlubiyet Selçuklu'nun yıkılmasında etkilidir. Ancak bize dini birlik ve beraberliğin bozulmasında dediği için Hasan Sabbah önderliğinde kurulan Batınilik hareketi Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında en önemli faktörlerden biridir. Çünkü dini birlik ve beraberliğin bozulmasına neden olmuştur Batınilik ya da bir diğer ismiyle Haşhaşilik hareketi. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Antalya, Alanya, Sinop gibi liman kentlerini ele geçirmesi ve Avrupalı tüccarlara düşük vergi uygulamasını gerçekleştirmesi hangisine yöneliktir diye sorduk. Arkadaşlar, Anadolu Selçuklu deyince genelde ticaret aklımıza gelecek. Ticaretle ilgili Anadolu Selçuklu Devleti'nin yaptığı birçok çalışma var. Liman şehirlerinin Antalya, Alanya, Sinop, Sudak, Samsun gibi liman şehirlerinin alınması. Bunun haricinde Avrupalı tüccarlardan daha az gümrük vergisi alınması, Venediklilerle, Kıbrıs Krallığı'yla, Floransa'yla ticari anlaşmalar yapılması veyahut da dünyadaki ilk sigortacılık sistemidir. Alaaddin Keykubat zamanında Anadolu Selçuklu sularında toprakları içerisinde zarara uğrayan tüccarların giderlerinin ya da zararlarının devlet tarafından karşılanması dünyadaki ilk sigortacılık sistemidir. Bunlar Anadolu Selçuklu'nun ticareti geliştirmek için almış olduğu önlemler arasında yer alır. Bu soruya göre baktığımızda yeni ticaret yolları oluşturulması, hayır. Böyle bir şey yok. Bu coğrafi keşiflerle olacak. Biz değil, onu Avrupalılar gerçekleştirecektir. Anadolu'da Türk beylikleri arasında siyasal birliğin sağlanmasıyla hiçbir alakası yoktur. Balkanlarda fetih girişimlerinin başlatılması, bir kere Anadolu Selçuklu Devleti hiçbir zaman Balkanlara geçememiştir. Bizans'ın Türkiye Selçukluların iç işlerine karışmasını önlemeye yönelik bir uygulama da değildir. Burada tamamen deniz ticareti gelirlerinin arttırılmasına yönelik alınan bir tedbirdir ya da uygulamadır. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Aşağıda verilen devletlerden hangisinin Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla ortaya çıktığı söylenemez? Moğollar Türkleri örnek alarak bir idari yapılanma yapmışlardır ki Moğollarda da kut anlayışı vardır. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı neticesinde Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın ölümü sonrasında Moğollar yavaş yavaş zayıflayarak karşımıza bazı hanlıklar olarak, bölünmüş hanlıklar olarak çıkacaklardır ki Altın Ordu, İlhanlı, Kubilay, Çağatay hanlıkları 4 tane hanlık olarak karşımıza çıkar. Bunlar içerisinde Altın Ordu, İlhanlı ve Çağatay Hanlığı zamanla İslamiyet'i kabul ederek Türkleşmişler. Kubilay Hanlığı ise Çin Pekin'de kurulan İslamiyet'i kabul etmeyen tek Moğol hanlığıdır. Bunlar Budizm'i kabul etmişlerdir. Timurlular ise Timur Devleti'nin kurucusu Timur aslında Çağatay Hanlığı içerisinde bir komutandır. Daha sonrasında Çağatay Hanlığı'nın zayıflamasıyla Timur kendi devletini kurar. Hatta Timur'a biz tarihte Cengiz Han soyundan gelmediği için Timur Han demeyiz, Timur Lenk unvanını veririz ve Timur'un hatta devleti kurduğu zaman Cengiz Han soyundan birini tahta geçirdiğini kendi meşruiyetini kurmak amacıyla görmekteyiz arkadaşlar. Timurlular Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla ortaya çıkan bir devlet değildir. Çağatay Hanlığı parçalanınca ortaya çıkan bir devlettir. Yukarıdaki savaşların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Karahanlı Devleti ile Gazneliler arasında yapılan Maveraünnehir görüşmesi neticesinde bu iki devlet yeni kurulmakta olan Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı işbirliği, ittifak yapmışlardır. Bu çerçevede Büyük Selçuklu Devleti'nin o dönemdeki başındaki Arslan Yabgu, Gazneli Mahmut tarafından düğüne davet ediliyor. Aslında bu bir tuzaktır. Gazneli Mahmut Büyük Selçuklu hükümdarı Arslan Yabgu'yu esir alıp bu esaret neticesinde de Arslan Yabgu'nun hayatını kaybetmesi üzerine Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasındaki savaşları başlatacaklardır. Bu savaşlardan ilki 1035 Nesa'dır. İkincisi 1038 Serahs'tır ki bu savaşta Büyük Selçuklu Devleti kazandıktan sonra Nişabur'da Tuğrul Bey adına hutbe okunacaktır. 1040 Dandanakan Savaşı ise bir Türk İslam Devleti kuruluş sürecini tamamlarken Büyük Selçuklular, diğer bir Türk İslam Devleti Gazneliler yıkılış süreci içerisine girecekler ve Afganistan'ın yerli halkı Gurlular tarafından tarih sahnesinden silineceklerdir. Bu üç savaşın ortak özelliği Selçuklular ve Gazneliler arasında meydana gelmesidir. Moğolları 1260 Aynı Calut ve 1277 Elbistan Savaşı sonucu mağlup eden ilk Türk İslam Devleti Memlüklüler olarak karşımıza çıkar. Moğollar ki bunların Moğol İlhanlılarıdır. Moğol İlhanlılar Abbasi Devleti'ni yıktıktan sonra Abbasi halifesinin, daha doğrusu Abbasi halifesi soyundan gelenlerin Memlüklere sığındığını görmekteyiz. Bunun üzerine Moğolların yeni hedefi Mısır'dır. Mısır'da Memlük Devleti vardır ve 1260'ta Sultan Baybars zamanında Memlüklüler Moğolları durdurmayı başaracaklar. Hatta durdurmayı başaran ilk Türk İslam Devleti olacaktır. Ardından Anadolu Selçukluları da o dönemde Moğol baskısı altındadırlar. Yardım isterler Memlüklülerden. Bunun üzerine Memlüklüler Elbistan 1277'de Elbistan seferini yapacaklar. Baybars önderliğinde birincide Aynı Calut'te Sultan Kotuz vardır. Elbistan Savaşı'nda Moğolları tekrar mağlup etmeyi başaracaklardır. Memlükler diyebiliriz ki Moğolları durdurmayı başaran ilk Türk İslam Devleti olarak karşımıza çıkacaktır.
Tarihte kurulmuş devletlerin yapıları incelendiğinde yönetici kadrosu ile toplumları farklı etnik kökenine dayalı olan devletlerin çabuk yıkıldıkları aşikardır. Bu duruma devletlerinden hangileri örnek gösterilebilir diye sorduk. Karahanlı Devleti'nde daha önceden de söylediğimiz gibi yönetici kadrosu Türk, halk Türktür. Yani farklı etnik kökenlere dayalı değildirler. Gaznelilere baktığımız zaman Gazneliler zaten imparatorluk özelliğine ulaşan ilk Türk İslam devletidir. Bünyesinde Afganlar, Türkler, hatta Moğollar yer almaktadır. Yani farklı etnik kökenlere dayalıdırlar. Tolunoğulları ki Mısır'da kurulan hem Tolunoğulları hem İhşitler yıkılışlarındaki en önemli özellik yönetici kadrolarının Türk, halkının ise Arap oluşudur. Buradaki örnek verebileceğimiz devletler Gazneliler ve Tolunoğulları olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikleri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz arkadaşlar. Karayülük Osman Bey tarafından kurulan Şii karakterli olup en ünlü hükümdarları Uzun Hasan olan ki en parlak dönemidir. Aslında Uzun Hasan da çok kısa bir adamdır. Adamla dalga geçmek için Uzun Hasan demişler. 1473 Otlukbeli Savaşı ile Osmanlı Devleti'ne mağlup olan devlet tabii ki Akkoyunlu Devleti'dir. Akkoyunlu Devleti'nde Uzun Hasan'ın iki önemli özelliği daha vardır. Bunlardan birincisi Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getirmiştir. Bir de Kur'an-ı Kerim'in ilk Türkçe mealini yapan Türk İslam hükümdarıdır. Fazla ün yapmış veyahut da fazla parlamış devrin cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmet Han'dan haraç istemiştir. O da veririm ben sana haracı deyip harekete geçip 1473 Otlukbeli ile onları yıkılış sürecine sokmuştur ki Akkoyunlu Devleti'ni ortadan kaldıran da İran Safavi Devleti Şah İsmail olarak karşımıza çıkar. İlk Türk İslam devletlerinde resim ve heykelciliğin yasak olması ki İslamiyet'in kabulü sonrasında bilindiği üzere Arabistan'da Araplar İslamiyet öncesinde putlara taptıkları için İslamiyet resim ve heykelciliği yasaklamıştır. Türk İslam devletleri de buna uymuşlar ve diğer sanat alanlarında gelişme göstermişlerdir. Hat, Arapça harflerin süslüce yazım biçimidir. Bu işle uğraşanlara da hattat denilir. Minyatür, olayları perspektif, uzaklık, yakınlık, gölgelendirme kullanmaksızın iç içe bir arada gösterme sanatıdır ki minyatür mimaride kullanılmaz, sadece kitaplarda kullanılır. Çinicilik yedi renkli taş kullanmak suretiyle mimari süsleme sanatıdır. Bu üç sanatta Türklerin, Türk İslam devletlerinin gelişme gösterdiği alanlar içerisinde, sanat alanları içerisinde yer almaktadır. Bu arada minyatürle uğraşanlara nakkaş ya da musavver adı da verilmektedir ki Türk İslam tarihinin ilk minyatürcüsü de nakkaşı da Amasyalı Yakut olarak karşımıza çıkmaktadır.
Türk İslam devletlerinde yaşanan aşağıdaki savaşlardan hangisi cihat özelliği taşımasıyla diğerlerinden ayrılır? Bir savaşın cihat özelliği taşıması için Müslümanlarla gayrimüslimler arasında yapılması gerekmektedir. Aşağıdaki savaşları şöyle bir bakacak olursak, Yassıçimen Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında gerçekleşen 1230 tarihli bir savaştır. Yani cihat özelliği, ikisi de Müslüman Türk devleti olduğu için cihat özelliği taşımaz. 1040 Dandanakan Savaşı Gaznelilerle Büyük Selçuklu Devleti arasında olduğu için, yine ikisi de Türk İslam Devleti olduğu için herhangi bir cihat anlayışı özelliği taşımaz. Ankara Savaşı 1402 Timur Devleti ile Osmanlı Devleti arasında gerçekleştiği için, ikisi de Türk İslam Devleti olduğu için yine bir cihat özelliği taşımaz. Mercidabık ise arkadaşlar 1516 yılında Osmanlı Devleti ile Memlüklüler ve ikisi de Türk İslam Devleti olduğu için yine cihat özelliği taşımaz. Hıttin Savaşı ise Selahaddin Eyyubi'nin yapmış olduğu Haçlılara karşı Hıttin Savaşı'dır ve bu savaş neticesinde 1. Haçlı Seferi ile Haçlıların eline geçen Kudüs yeniden Müslümanların eline geçecek. Aynı zamanda Hıttin Savaşı 3. Haçlı Seferi'nin başlamasının da nedenini oluşturacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Büyük Selçuklu Devleti'nde mali işlere bakan divan aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bununla ilgili size derslerde kodlama yapmıştık hatırlarsanız eğer. Divan-ı Tuğra, neyin altına tuğra çekilir? Padişahın imzası çekilir. Tabii ki yazışmaların altına çekilecektir. Tuğra yazışma işlerine bakan divandır. Divanı arz, kim arz ederim diye söyler dediğimizde askerleri söylemiştik, örnek vermiştik. Divanı arz askeri işlere bakan divandır. Başında da arzül ceyş veyahut da emirül arz bulunur. Divan-ı işraf, şerefe köküne dikkat edeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Divan-ı işraf, israf olarak düşünürsek devletin malının israf edilmemesi için onun denetlenmesi gerekliliğini söylemiştik ki israf eden kişiye de müsrif deriz. Divan-ı işrafın başkanı da müşriftir. Denetleme işlerine bakan divandır. Divan-ı mezalim ağır siyasi davaların görüldüğü ve halkın şikayetlerinin dinlendiği bir divandır. Divan-ı istifa, biz bir işten istifa ettiğimizde mali sıkıntı içerisine düşebiliriz. Demek ki divan-ı istifa mali işlere bakan divandır. Başkanı da müstevfi olarak karşımıza çıkar. Büyük Selçuklu Devleti'nde Tuğrul, Alparslan, Sencer gibi hükümdarlar isimler taşırlarken Anadolu Selçuklu Devleti'ne geldiğimizde Acemce yani Farsça Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev adlarını kullanmışlardır.
Bu bilgiler dikkate alındığında yargılardan hangilerine ulaşabiliriz? Hatırlarsanız yine hükümdarların isimlerini ve ünvanlarını söylerken size oldukça üstüne basarak söylemiştim ki Anadolu Selçuklu'ya dikkat ediniz. Keykubat, Keyhüsrev, Keykavus gibi isimleri ya da ünvanları kullanıyorlarsa demek ki Anadolu Selçuklu hükümdarları İran kültürü etkisi altında kalmışlardır demiştik ki üçüncü öncülümüz zaten buraya ulaşmaktadır. Anadolu Selçuklu sultanlarının İran asıllı olduklarına ulaşamayız. Türk asıllıdırlar. Anadolu Selçuklularının İran'ı da topraklarına kattıklarını söyleyemeyiz ki Osmanlı bile İran'ın tamamını topraklarına katamamıştır. Demek ki doğru cevabımız yalnız 3 olacaktır. Memlük Devleti'nde kut anlayışı yoktur. Memlüklülerde her komutanın tahta geçme hakkı vardır. Bu yüzden Memlüklülerde sık sık taht kavgalarına rastlanır. Peki bu Memlüklerin merkezi otoritesini zayıflatır mı? Hayır. Her zaman en güçlü tahta geçtiği için Memlüklüler Osmanlı Devleti'nden sonra en güçlü merkezi otoriteye sahiptirler. O zaman Memlük Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz diyoruz. Hükümdarın yetkileri sınırsızdır. Öyle bir şey yoktur arkadaşlar. Ülke istikrarlı bir yapı, ülkede istikrarlı bir yapı hakimdir. Olamaz çünkü sık sık taht kavgaları yaşanacak. Halifelik el değiştirmek zorunda kalmıştır. Şuna dikkat etmemiz lazım. Memlüklüler halifeliğin sadece koruyuculuğunu üstlenmişlerdir. Herhangi Memlük hükümdarı hiçbir zaman halife unvanını taşımamıştır. Bu halifelik makamıyla hükümdarlık makamını birleştiren ilk Türk İslam Devleti Osmanlı Devleti'dir. Memlüklülerde düzenli bir veraset sistemi uygulanmamaktadır. Evet, uygulanmamaktadır. Kut anlayışı yoktur. Zaten kut anlayışı olsa da eğer orada bir kurala bağlamazsanız belirli bir veraset sistemi olmaz. Memlüklülerde de belirli bir veraset sistemi uygulanmamıştır. Buradaki doğru şıkkımız olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sisteminin sağladığı yararlardan biri değildir? Bir kere ikta sistemini ilk uygulayan Türk İslam Devleti Büyük Selçuklu Devleti'dir. Büyük Selçuklu Devleti'nde Melikşah'ın hükümdarlığı döneminde Vezir Nizamülmülk tarafından hem ikta sistemi getirilir hem de ilk divan teşkilatı kurulur ki bu da Büyük Selçuklu'nun aslında Fars etkisinde kaldığının da kültürü etkisinde kaldığının da bir ispatıdır. Dünyada ikta sistemini ilk uygulayanlar Anadolu'dadır, Hititlerdir. Türk İslam tarihinde ilk ikta sistemini uygulayan ise Hazreti Ömer'dir. Şimdi ikta sistemi nedir? İkta sistemi devletin topraklarının bir bölümünün işlenmek üzere ve yönetilmek üzere devlet memurlarınca ya da askerler tarafından oralarda Bir devlet görevlisi olarak gidip o toprağın işlenmesini sağlamak, vergileri düzenli toplamak ve toplanan vergilerle de hem kendi maaşlarını almak hem de asker yetiştirmektir. Bakalım bu sistemin sağladığı yararlar nelerdir? Merkezi otoriteyi bir kere güçlendirir. Ülkenin en ücra köşesinde bile siz devlet memuru yollayarak o toprağın sürekli ekilip biçilmesini sağlarsınız. Devletin giderleri azalır. Evet, hazineden ek bir para harcamadan her zaman savaşa hazır bir ordu oluşturursunuz. Üretimde süreklilik sağlanır. Çünkü ikta toprağı üst üste 3 yıl ekilip biçilmezse devlet o ikta sahibinden toprağı alır ve başkasına verir. Askeri gücü arttırır ki gerek ikta sisteminin başladığı Büyük Selçuklular olsun ki iktanın gelişmişi Osmanlı Devleti'nde dirlik sistemidir. Gerek dirlikte olsun ordunun en kalabalık bölümünü ikta askerleri oluşturacaktır. Özel mülkiyeti güvence altına alması gibi bir şey söz konusu değil. Dikkat ediniz, Türk İslam devletlerinde toprak devletindir. İşletme hakkı memurundur, işleme hakkı halkındır. Haliyle burada toprak devletindir. Özel mülkiyete Türk İslam devletlerinde izin verilmez. Yani özel mülkiyet, feodal kavram kesinlikle Türk İslam devletlerinde yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. Anadolu Selçuklu Devleti zamanında Sinop, Alanya gibi şehirler ele geçirilmiş. Ayrıca hükümdarlar ve yöneticiler Anadolu şehirlerinde birçok kervansaray, cami, medrese ve imarethane yaptırmışlardır. Bu açıklamaya göre Anadolu Selçuklu Devleti ile yargılarından hangilerine ulaşılamaz dedik. Halkın kültürel seviyesinin yükseldiği. Arkadaşlar baktığımız zaman medrese yapımı tabii ki eğitimle ilgilidir ve eğitimin artması halkın kültür seviyesini de beraberinde yükseltecektir. Denizciliğin özel önem kazandığı Sinop ve Alanya'nın alınması ki Sinop alındıktan sonra Karadeniz'deki ve Anadolu Selçuklu'ya ait ilk tersane kurulur. Alanya alınınca ise Alanya'da Akdeniz'deki ilk tersane kurulacaktır. Anadolu'da siyasi bütünlüğün tamamen sağlandığı söz konusu olamaz arkadaşlar. Anadolu'da siyasi bütünlüğün tamamen sağlanması ancak Osmanlı Devleti zamanında Yavuz Sultan Selim zamanında gerçekleşecektir. Türk İslam Devletleri ile ilgili sorularımız bu şekilde. Osmanlı Devleti'nde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Kısa bir ara.